Selam arkadaşlar, bugün anam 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 anam. Sen kanka bak da üstüne yürü, koş koş. Üstüne yürü, üstüne yürü, beni görmesinler. Yürü lan yürü lan, yürüsene oğlum üstüne. Baba görmedi beni, görmedi, gördün mü? Tak tak tutuşur lazım buna, yoksa ölmeyecek. Bitti. Bitti bu kadar. Bak görüyor musun lan? <laughs> Sen kaşınıyorsun ha. Vur vur vur, ısır götür ısır. Ulan be. Abi. Abi hayır. Ne olur öldüreyim. Tak tak bir tane daha vursam ölecek. Ne olur öl. Vallahi geberttim lan.
Aklıma ne geldi?
Ne?
Ne diyor?
Çal. Aa oraya da gelirim lan ben. Orada da Gangplank. Ne alaka Gangplank ama. <laughs> Asil kurt mittari oynuyor. Asil kurt Allah'tan. <laughs> Ne? Çıldıracağım. Hayır hayır adamım ama bu senin için bir ölüm olur. Tuttun ya beni. Kendine zulüm. Ananı satayım. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha. Oğlum bu ne lan? Daha base atmadım. Şu parayı harcadıktan sonra olacakları siz düşünün oğlum. Oğlum hayırdır lan oğlum oğlum. Ha? O, tamam pardon. Ananı üstten gülündü ya, Wukong buradan çıktı sandım. Allah belanı versin. Nereden geliyor lan o gül? Öldürdün mü lan?
Öldürdüm kanka.
Allah kanka kışkırtma şey ormancıya. Sen nereye bas ben oraya basayım adama.
Net. Tamam yukarı gidecek şimdi o.
Vallahi tamam yampiriye gelecek değil mi? %90 aynen.
Ha burada.
Ha tuttun yedin onu, sen yedin, benden bir şey gelmez.
Tamam.
Kaç oğlum kaç kaç, ha beraber kesek. Geliyorum kanka. Ona kışkırtma çekiyoruz ona bugün. Bayağıdır da kışkırtma çekmiyordum. Fentezi yapıyoruz ona. Kaçmaya devam et. Kaçıyormuş gibi. Ha yedik onu, şimdi öldü kanka. Net öldü. Koş kuttun mu? Öldü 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 öldü. <laughs> Vur baba. Şimdi hemen bunu alak, bunu alak, üst tarafa çıkak. Aha aha bir şey çaldırma çaldırma kaç. Gel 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 direkt direkt yampiri de çözek üste kaçak. Çap çap bunu ben alayım ama her şeyi sen alın. Şimdi benim ne karım oldu burada? Kokusunu alıyor mu?
Yok.
Aşağıda mı lan?
Evet.
Ne alaka, ne aşağı gidiyor çocuk ya? Nerede tam olarak?
Ejder'e girdi. Ejder'e girmiş olabilir.
Şaka yapalım. Oğlum adam 2 level, ejder 5 level. <laughs> Aa, ne bana gank mı?
Aha arkanda.
Bana gank mi atıyorsun sen? Gel. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa zaten yaparlardı, kolay olurdu.
Geldim.
Gel kanka ben bunu keserim ama.
Geldim.
Kesemem şu an. Kaçıyorum. Çabuk bir şey yap. Adamsın lan. Yetmedi moruk, skill'lere dönmedi. Tam dönüyordu ama ha. Şimdi nereye git? Ormancıya, ormancıya pusu kur. Koş koş koş. Nereye gider? Nereye gider? Git kes onu.
Buraya gel.
Allah aşkına gelse çok komedi ya. Adam AFK kaldı kanka. Mızma mama mama. Adam haklı moruk. Kankam karşıda iki tane AFK varken sen bir iddia koyuyorum ortaya.
Tamam.
Doğup sadece koşup adamların üstüne öleceksin, tamam mı? Arada kill alıp para vereceksin. Para verebilecek duruma geleceksin.
Tamam.
Sadece koşup öleceksin. 20 kere 30 kere. Ve ben sence bu oyunu taşıyabilir miyim?
Tamam. Kanka bence taşıyamazsın. Takımı da arkamdan sürükleyeyim kardeşim.
Hadi lan sen bana moruk bu oyunu kazandırtmamaya çalış lan. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun? Çok güzel. Bizim takım da sana bir yerden tilt oluyor bak.
Red de yazacak.
Hadi konu değişti, hadi bakayım. Oğlum AFK'ler gelirse sıçarız ama. <laughs> Hadi kızlar kule altı go. Go, bu oyunu böyle taşıyacağız. Şuna böyle ulti atayım bakayım. Bayağı canını azaltayım. O gitti, senin canın azalıyor hayatım. Adama bak nasıl giriyor baba. Adam adam yürüyün takım. Lan oğlum. Lan niye flash atıyorsun bana, ölsene ya. Tamam. Aa bizim çocuk da öldü ama kötü oldu.
Aa Ahri geldi.
Aa geldi. Benim iddiam hala geçerli lan. Çok samimi söylüyorum, o kadar güveniyorum Lucy'ye.
Hadi lan.
Ah asil kurt. Zın. Aa, üstünden atacaktım lan. Bay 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 yavrum. Yavrum bu maç çok tryhard'ım. Tutuşturumu affetmem, atarım ha. Beyler dakika 10'dayız. Aha bu fitlerken sizce sonuç ne olacak? Bakın bir feeder'ımız var ve öyle böyle fitlemeyecek. Buff'ları al öyle git fitle kanka. Çok samimi söylüyorum ha.
Tamam.
Git double buff ver adamlara.
O kadar erkeksin yani. O kadar erkek.
Erkeğim oğlum.
Hadi bakalım.
Dünya mı Türkiye mi bu birinciliğim vardı hatırlamıyorum. Aa, chatte çok iyi olacak ha. Şu efsane videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İkinci kanaldayız. İkinci kontrol et, ana kanalda karıştırıyor olabilirsin. Diyeceklerim bu kadar. Merak ediyorum sonucu bende. <laughs> Ahriye sövüyor. Kanka ben bunu... Ohohoho. <laughs> Nasıl yok oldu lan?
Öldün mü?
Adamın hasarı yetmiyor ki anasını satayım. <laughs> Aa, o bir kasarsa var ya. Aa, Timo da ölüyor topta. Ana. Şimdi bunu sadece tek ultiyle öldürebilir miyim? Onu düşünüyorum. Oğlum adam trole girmiyor. Adama yaşattıklarımızı size yaşatsak siz de öldürdünüz. AFK kalırdınız bu arada. Ahri kill alacak. Ahri kill mi alıyor? Ahri kill aldı. Olsun, para verecek baba. Aha. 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 Ben varım ya, girmezler ha. Aa, Allah aşkına. Aa, korkutsana. Helal helal helal. Uy uy. Uy uy uy. Tamam, öldürdü.
Yapacağımı anladın değil mi çakal?
Muazzam, muazzam. Kaçtığını sanıyor. <laughs> Aa, Ahri gelmiş. Lan. Lan görmedim lan, bizden sandım onu. Sıkıntı, benim para vermemem lazım. Bir K bir K vereceğim ben. Evet tamam. Bir talistar bir ebedi, bitti bu iş. Biraz oynayayım dedim de yok baba. Asla taviz vermeyeceğim. Beyler bizim takımı öldürmeye başlamışlar mı? Bakıyorum şu an. Gibi gibi gibi. As gibi gibi gibi. Zınk. Aa, ay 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 ölüyorum. Ay ölüyorum. Tamam, birebir takas oldu aşağıda. Az önce tryhard yapacağım diyen ben yaptığım hareketlere bak.
Ben şu soloyu da kastırayım da.
Yo yo. Ayda. O adam sıkıntı be moruk be. Abi kessen keseceksin ha bu arada kule altı. 3 level fark olmasına rağmen.
Ben bir Warwick'im.
Aa, benim manita gelmiş. Lux kesin kız ha. Lan Ahriye yaptığımı sana yapayım mı? <laughs> Oğlum çok iyi lan. <laughs> Kusura bakma Ayşe. Belki ismi Ayşe'dir. Ayşe yazmış. Gel vade vereceğim. Kim gelecek? Gelmez ki, kimse güvenip gelmez moruk oraya. Karşıma çıkma Lucu diyor. Real'de falan mı? Oyunda öyle bir şey yok yani. Olasılık yok. Gel çıkayım canım. Aa, adam geliyor vadi. Şaka mı? Şaka mı bu? Oğlum bak geldik ki ben çalarım ha. <laughs> Lan. Ay.
Uzak lan.
Lan. Hadi vurmuyorum, alsın. Alsın hadi, alsın alsın. Nasıl bir oyun içinde olduğunu adam şu an şaşırıyor. Almıyor almıyor. Aa, unuttu büyük ihtimal, unutacak bak. Fight'ın unutacak ha onu.
Adam var ya şu an ne yapıyor? Nasıl bir oyun diyor bu. Nasıl oluyor diyor bu. Adam öldü moruk. Vadi çöp. Aa benim manita gelmiş. Karşıma çıkma falan diyordu. Yan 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 gidiyorum. Neredesin lan? Ay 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 ay. Ay kız. Ay. Otur. Aa! Ay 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 ay. Harbi bu sefer ay. <laughs> Öldü mü? <laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi lan? Çevirirler mi lan acaba?
Kanka ben sana şöyle söyleyeyim. Ben çıkan vadiyi, baronu maronu vereceğim yani.
Bakayım ultimin tadına bakmak ister misin? <laughs> Bu şöyle ya şey ne zaman görsem, Lux'ı ne zaman görsem basacağım ultiye. Bakayım. Maçı sal göstereyim diyor. Insta ver bakayım ona göre. Oğlum aa yok öyle bir şey. Oldu canım millet içinde sanki şey yaptı dedik. Aha adamsın lan. Ya yalandan fitlerken bile işe yaradın. Ama kili çaldın olmadı. Zınk. Ulti atacak.
Ben seni öldürdüm oğlum.
Ya <laughs> nereden çıkıp çıkıp duruyorsun ya?
Onun geldiğini gördüm.
Abi. Çok içeri dalıyoruz, sıkıntı. Alıyorsun niye kaldın? Kapat. 12 kere ölmüşüm bak. Baba ne oluyor orada? Baba ne oluyor? Baba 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 baba. Bak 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 bana multi, benim multinin çıkış şekli moruk. Lux. Lux ne haber? Lux'ı verin bana, Lux'ı verin. Dur aşkım dur 2 dakika dur be. Dur lan gelmeyin lan. İkisine birden. Hatta şuradan bir kurtulayım, bir kurtulayım sana da geliyorum. 3 3 3 3 zing. Şifa geldi. Penta. Penta AFK ananı avradını. Ya Penta AFK ya. Beyler döndüm, ebediyi bitirdim. İşin fantezi kısmına geldik şimdi. Harbi fantezi olacak bundan sonrası. Kırmızıya ben gidiyorum lan, alma sen kırmızıyı. Öl.
Hangi kırmızı?
Öl. Yukarıdaki yukarıdaki. Sen gelene kadar 10 kere keserim biliyor musun o kırmızıyı? Aldın mı? Kuşlarını da alayım mı? Peşimde dolaş.
Anasına iki ekmek alıp gelmez.
<laughs> Gel gel gel, vadi şey var. Gel gel bakayım yetişebileceğim mi?
Gerçi ben fitleyeceğim.
Senden önce gider adamlara keserim lan. Diyecek adam bulamazsın oğlum. Ha? Ana halet malet bas. Bunun E'si var mı? Yoktu herhalde. Çünkü az önce Ahri'yi kovalıyordu, amını kovalıyordu. Ne oldu? Diyemiyorsun. Oha. Ay. Keseyim mi lan o adamı? Ulti açtı. Ulti koydu bana. İki tane daha vursam ölecek. Fitleyecek adam bulamıyorsun lan. Kuleleri öyle. <laughs> Bunu gördüğümde ultiye basacağım demiştin değil mi? <laughs> Çok <laughs> Lux, özür dilerim. Bir söz verdim. Seni görünce R'ye basacağım diye. Kanka ne oldu sanki ben kazanıyorum gibi.
Kardeşim ben böyle bir şey görmedim ya. Fitliyorum gene yapamıyorlar bir şey. Terbiyesiz herifler.
Demek ki arkadaşlar takıma feeder geliyor ben taşıyamıyorum diye bir şey yok dermişim. Harbiden bazen çok sıkıntı. Takımdaki Tristana ve Zyra'da oynadığı için şu an rahat rahat böyle oynayabiliyorum. Yoksa harbi içimden geçerler. Timo'yu saymadınız fark ettiysen. <laughs> Ya illa sana da multi açayım. İlla sana da Allah kahretmesin. Ohoho öyle, ohoho öyle bir dünya yok hayatım. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey yok. Lan onu fiteme gitme. Heh.
O.
Seni de öldürtmeye bayılıyorum ya.
Senin yüzünden yetişemedim zaten flash'ta da. Sparta'da bu kadar gül yok. Ne yaptın ya? <laughs> Bir E attı, Q attı. Ohohoho. Bizimkilerin içinden geçtiler. Bak baron çalacak bir de, bak hareketlere bak. Serdar yeter yeter. Lan yeter. <laughs> Aa Timo'ya dur.
Antalya.
Aa Timo'ya bak. Timo. Ay ananı. Oo kasmış, ben dedim oğlum bu adam kasarsa sıkıntı diye. Kanka benim bitirmem lazım o arada. <laughs> Lavaboya gitmem lazım. Nasıl olacak bu iş? Ama öyle kıvranıyorum, fark ettiysen. Fark edemezsin.
Git gel kardeşim ya, ben devam ederim.
Öldürdüm, öldürdüm. Ana bana bir şey koydu bana. Oha, oha. Ana! <laughs> Abi bir baktım bana barının altına, üstüne iki tane daha ultisi var. Çaresizce kaçamadım. Katliam verdik. Bizim baron yapmamız lazım. Hadi takım toparlan. Toparlan takım. 42'ye 40 oldu oğlum, buraya 20'ye 5 falan, 20'ye 3'tü lan. Takım skoruna bak. Son ejderimizi alıyoruz. Vur vur ejderi çaldı. Çaldı, niye bırakıyorsun vurmayı babam ya? Ya salak çocuk ya.
Ez. Vurun bana vurun.
Vurun vurun vurun. <laughs> Hayır ya, Allah'a. Sınırlarda şu an oyun var ya. Aha. Aha kaçıyorlar. Bunları tek düşürmek lazım. Tek de kaçmıyorlar fark ettiyseniz. Aa kim geldi? <laughs> Kim geldi? Selamünaleyküm. Lux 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 lux. Seviyorum seni böyle öldürmeyi. Lux. Ben tek bir makineyim, makine. Gelin lan, 4 kişi yok baba. Olsun. Olsun. Şuradan bir giriş yapsam. Sana bak şimdi, sana özel kür yapacağım moruk. Sana düz girersem olmuyor. Onu attın ya. Hayatının hatasından gelme gelme dur. Dur dur. Sen gelme. Şuradan E'yi sıfırlayalım. Gel gel. Gel. Gel lan. Erkek gel, orada mıyım ben, gel. Gel erkek. Sen de gel. Ultimi açtın, ultimi açtın. Ne oldu? Seki ultin ne oldu? Artist. Kardeşim dördünde yok ettim. Adam gönder. Ne oldu? 19 kere ölmüşen. Ve karşıdan FF geldi. Perfect bir action iddiaydı. Videoyu beğendiyseniz çıkarken beğenip abone olmayı, kanalımıza like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Bay bay. Eline sağlık.
Yeminle çok uğraştım. İnan.
<laughs>
Azimle ama.